Merhaba. Hoş geldiniz arkadaşlar. Vergi borcunda zaman aşımı var mıdır, yok mudur? Tabii bu konularda bayağı bir yol kat ettik. 2013'ten beri dernek olarak faaliyette bulunuyoruz. Vergi daireleri de, vergi mahkemeleri de, artık mükelleflerimiz de vergi borcunda zaman aşımı olduğunu artık kabul ettiler. Güzel gelişmeler var. Ama tabii ki vergi dairesi bunu resen kendisi artık uygulamıyor. Yani ancak mahkemeye dava açmak yoluyla vergi borçlarından kurtulmanız mümkün. Evet, en çok karşılaştığımız sorunlardan birisi zaman aşımına uğramış ödeme emirleri gönderilmesi ve hacizlerin zaman aşımına uğramış olan hacizlerin sürekli olarak tekrarlanması. 6183 sayılı kanunun 102. maddesine göre amme alacağı vadesinin rastladığı takvim yılını takip eden yılın başından itibaren 5 yıl geçince zaman aşımına uğrar. Bu tahsilat zaman aşımıdır. Dolayısıyla artık bu konuda mükelleflerimiz de bilinçlendi. Vergi daireleri de artık zaman aşımının uygulanması gerektiğini anladılar. Zaten vergi mahkemelerinden de bu konuda zaman aşımına yönelik kararlar alıyoruz. Tabii kısmen bazen zaman aşımı vardır hükmü verilmiyor. Vergi mahkemelerinde de bazı sıkıntılarımız oluyor bazen. Yani işte ödeme emri hukuka uygun değildir diyor. Ödeme emrinin hukuka uygun olmaması tabii ki doğrudur. Ama biz diyoruz ki ödeme emri hukuka uygun olsa bile hacizden sonra takip eden yıldan itibaren 5 yıl geçtiği zaman borç zaman aşımına uğrar. Tekrar eden hacizlerin bir hükmü yoktur. Zaman aşımını uzatmaz. İlk hacizden sonra 5 yıl geçmekle birlikte vergi borcu zaman aşımına uğrar. Evet arkadaşlar, kısa kısa videolar yayınlıyoruz. Vergi Mükellefi Savunucuları Derneği olarak daha aktif faaliyette bulunmak, daha kısa kısa videolar çekmek istiyoruz. Bu videoları bizi seven, bizi dinleyen, bizi takip eden arkadaşların paylaşmalarını istiyoruz. Bütün vergi mükelleflerine, bütün vatandaşlarımıza bu videoların ulaştırılmasını istiyoruz. Derneğimize üye olmanızı ya da en azından burada takip ettiğiniz zaman paylaşmanızı da sizlerden bekliyoruz. Teşekkür ederim.